Dünya hem su hem enerji alanında tarihinin en kritik dönemlerinden birine giriyor. Barajlar boşalıyor, kuraklık artıyor ve enerji arzı ciddi baskı altında. Bugün hem Türkiye'deki hem de dünyadaki su krizinin gerçek boyutunu konuşacağız. Küresel su krizi gerçeği. Birleşmiş Milletler verilerine göre dünya nüfusunun üçte biri artık ciddi su stresi altında yaşıyor. 2040'a kadar bu oranın %55'e çıkması bekleniyor. Hindistan, Çin, Orta Doğu, Güney Avrupa ve Kuzey Afrika su kriziyle en çok mücadele eden bölgeler. Bu ülkelerde tarımsal verimlilik %20 ila 40 arasında düştü. ABD'de Colorado Nehri Havzası alarm verirken İtalya ve Fransa'da nehir debileri %30'a kadar geriledi. Dünya genelindeki hidroelektrik barajlarındaki üretim düşüşü enerji krizini derinleştiriyor. Türkiye'nin su durumu. Türkiye su zengini bir ülke değil. Kişi başına düşen kullanılabilir su miktarı yalnızca 1300 metreküp. Bu Türkiye'yi su kıtlığı sınırında ülkeler sınıfına yerleştiriyor. İstanbul, Ankara ve İzmir gibi büyük şehirlerde baraj seviyeleri kritik sınırlara sık sık yaklaşıyor. Bazı barajlarda doluluk seviyesi %20'lerin altına indiği yıllar oluyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü verileri Türkiye'nin son 20 yılda yağışlarda %20'ye yakın azalma yaşadığını gösteriyor. Bu trend devam ederse 2030 sonrası daha sert kuraklıklarla karşılaşacağız. Barajların doluluk oranı ve enerji krizi. Baraj seviyelerinin düşmesi yalnızca içme suyu değil, aynı zamanda elektrik üretimi açısından da büyük risk taşıyor. Türkiye enerji üretiminin %25'i hidroelektrikten geliyor. Su seviyeleri düşünce HES'ler daha az üretim yapıyor ve doğal gaz santrallerine daha fazla yük biniyor. Bu durum hem faturalara hem de enerji ithalatına doğrudan yansıyor. Aynı problem dünya genelinde de var. Afrika'daki Kariba Barajı üretimin %50'sini kaybetti. Çin'in mega barajlarında debi düşüşleri yaşandı. Avrupa'da HES üretimi rekor seviyede düştü. Tarım, gıda ve ekonomiye etkiler. Su seviyelerinin düşmesi tarımsal üretimi sert şekilde etkiliyor. Türkiye tarımının %75'i hala suya ve yağışa bağımlı. Barajlar düşünce üretim maliyetleri artıyor. Türkiye'de gıda fiyatlarının artmasında kuraklık çok ciddi bir faktör. Kuruyan göletler, azalan yeraltı suyu ve pahalı pompaj maliyetleri çiftçiyi zorluyor. Küresel ölçekte de aynı tablo var. Avrupa'da zeytinyağı üretimi yarı yarıya düştü, Hindistan pirinç ihracatını kısıtladı, ABD ve Brezilya'da mısır ve soya üretimi azaldı. Su krizi artık geleceğin değil, bugünün gerçeği. Hem Türkiye hem dünya modern sulama sistemlerine, su yönetimine, depolama teknolojilerine ve güçlü yenilenebilir enerji politikalarına yatırım yapmak zorunda. Aksi halde su ve enerji birlikte kriz yaratmaya devam edecek. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın.